Yazılımdan sanata, fizikten felsefeye, çeşitli konularda içerik üreterek blog sayfasının okurlarıyla paylaşan yazılım mühendisi Numan Karaaslan ile keyifli sohbetimiz sizlerle.
Merhaba değerli izleyenler, yanımda Numan Bey var. Kendisini biraz tanıyalım. Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz Numan Bey?
Tabii ki ismim Numan Karaaslan. bin dokuz yüz seksen dokuz Kahramanmaraş doğumluyum. iki bin on bir yılında Gazi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Yaklaşık işte on iki senedir sektör içerisindeyim. Yazılımcı olarak başladım. Yazılımcı olarak uzun bir süre devam ettim. Şu anda eğitmen olarak Java yazılım dili üzerine eğitimler veriyorum.
E, peki tam olarak ne eğitimleri bunlar?
Şu anki eğitimimiz daha çok yeni mezunlara yönelik Boost programı ver, ismini verdiğimiz bir içerikte. Yeni mezunların e, üniversitede göremedikleri, e, yetenek kazanamadıkları e, konular üzerine pekiştirme yapıyoruz. Yeni konular gösteriyoruz. Bunları e, bu öğrencileri sektöre hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Hani aynı bir treni hazırlayıp rayına oturtmak gibi. Kendi raylarında istedikleri gibi gidebilsinler diye.
Ne gibi hatalar olabilir?
Tabii e, insanlar sonuçta yazılım yaparken e, kendi kendilerine ister istemez yanlışlar yapabiliyorlar, hatalar yapabiliyorlar. Daha önceden e, diğer yazılımcıların yaptıkları kodlarda hatalar olabiliyor. Bunları görmek, önceden tecrübe etmek e, yararlı oluyor. Çünkü bu hatalara karşı nasıl önlem alabilirler, hatalarla karşılaştıklarında nasıl çözüm bulabilirler, o vizyonu nasıl geliştirebilirler, onları da göstermeye çalışıyoruz.
E, peki daha çok hangi alanlarda yazılım, gene söylediğim gibi çok e, çeşitli bir alan aslına bakarsanız, siz hangi alanlarda daha çok eğitim veriyorsunuz?
Şu anki daha çok Şu anki daha çok web uygulaması üzerine e, ilerliyor. Bir e, örneğin bankaların, büyük kurumsal şirketlerin e, kendi içerisinde çalışan web uygulamaları oluyor. İşte bunlara bakım yapabilecek, bunları ilerletebilecek, gerekirse yenisini yazabilecek ve çoğunlukla web tabanlı uygulamalar olacak şekilde ilerliyorlar. E, bize böyle bir istekle geliyorlar.
Peki bu sektörü gelecek yıllarda nasıl görüyorsunuz?
Yazılım sektörünün geleceği çok büyük, bayağı büyük. Hatta e, o kadar büyük ki ben on yıldır hani yazılım sektörünün içinde olmama rağmen hala kendimi küçücük hissediyorum. Çünkü <laughs> ben öğrendikçe yenisine zaten geliyor, devamı da geliyor, e, büyümeye devam ediyor. Şu anda büyük bir açık da var ister istemez. Çünkü her şirkette, her alanda, her e, iş alanında kendine göre istekler oluyor. O isteklerin hepsini birden karşılayacak bir developer zaten neredeyse mümkün değil. Ama belli bir alanda çalışmak istiyorsanız, belli bir alanı gözünüz, gözünüze kestirdiyseniz gerçekten e, iş yapma olanağınız çok yüksek olacaktır. Yazılımın alanı çok geniş yani.
Eğitim e, nasıl başlıyor ve nasıl devam ediyor? Bize biraz eğitim sürecinden de bahseder misiniz?
E, şu an benim verdiğim eğitim süreci üç ay kadar. E, sabah ondan akşam dört buçuğa kadar aralar vererek, öğle arası vererek ciddi bir yoğun tempoda görüyoruz bu eğitimi. E, eğitim öğrenciler online olarak katılıyor. Uzaktan bağlanıyorlar. Bu şekilde Türkiye'nin her yerinden bağlanabiliyorlar. Öğrencilerle birebir soru sorarak, cevap alarak, e, hatta bazen beraber yanlışlar yaparak, e, neredeyse beraber öğreniyormuş gibi bir tempoda gidiyoruz. En başından işi, örneğin Java yazılım dilinin en başından temellerinden e, advanced seviyelere kadar, neredeyse bir senior developer dediğimiz e, kavrama getirecek kadar üç ay içerisinde E, bayağı bir bilgi bombardımanı tutuyoruz diyebilirim.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum Numan Bey.
Rica ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Evet BusinessTime izleyicileri, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.